Şimdi bir de son olarak şunu söyleyeyim. Ee, seçmen algıdan gidelim kısaca. Şimdi diyelim hükümet yedi bin beş yüz açıkladı. yedi bin beş yüz öyle bir rakam ki hem işveren vay be amma arttı diyecek, hem de işgören tatmin olmayacak.
Doğru. Vallahi doğru.
yedi bin beş yüz dolayısıyla hatalı bir rakam.
Doğru.
Yani burada Faik Bey'in e, keşke yedi bin üstüne çekmesi lazım demeseydi.
Bu Faik Bey'e de hiç kıyamıyorsunuz Hakan Bey ya. Vallahi özel bir sempatiniz var.
Yok, takdir ettiğim birisi. Yok, takdir ettiğim birisi.
Şaka yapıyorum, şaka.
Beğenirim yani.
Takdir etmediği birisi olsaydı. <laughs>
Şimdi e, gerçi burada böyle demeseydi daha iyi olurdu. Bak onu da eleştireyim.
Evet.
Haklısın.
Güzel bir noktaya geldik.
Heh, doğru, haklısın.
<laughs>
Şimdi
Faik Öztrak'ı seviyor Hakan Bayrakçı. Yapacak bir şey yok.
Seviyor, ne yapsın?
Seviyor ama eleştirmesine de mani değil yani.
Değil tabii.
neyse, hayır
Tak, takılıyoruz ya.
Önemli olan o tabii.
babasını tanırdım ya. Rahmetli Orhan Öztürk'ü tanırdım o zamanlar.
Nasıl sevmeyeyim diyorsunuz? <laughs>
Şimdi e, dolayısıyla yedi bin beş yüz tehlikeli bir rakam. altı bin beş yüz açıklanırsa tabii ki ben algıyı konuşuyorum, seçmeni konuşuyorum.
Doğru doğru. Algısı açısından. Doğru. Doğru.
Şimdi altı bin beş yüz açıklanırsa çalışanlar hiç memnun olmayacak. Hop diyecekler. İsyan. Hiç. Sıfır. Onun için yedi binin altı bir kere her halükarda zinhar. Ha, sekiz bin beş yüz civarı açıklanırsa işveren gerilecek, iş gören kısmen tatmin olacak. Peki bu durumda dokuz bin açıklamamanız için ne sebep kalıyor geriye psikolojik olarak? Çünkü sekiz bin beş yüze zaten işveren gerilecek. Amma yüksek oldu diyecekler. Hiç değilse çalışan adamı tam mutlu edin, öbürü zaten size kızıp oy vermemezlik etmeyecektir.
O zaman dokuz bin olmuşken
Özetle anlatmak istediğim bu.
Peki size, size biraz kişisel bir soru sorabilir miyim?
biri de çıkar on bin der.
Buyurun estağfurullah.
Şu anda yanınızda çalışanlarınız var mı?
Var çok.
Peki mesela asgari ücret dokuz bin beş yüz, on bin olursa zorluk, zorlanmayacak mısınız?
Zorlanacağım tabii ki.
Sizi rahatsız etmeyecek mi?
E böyle durumlarda biraz eksik kazanmayı göze alacaksınız. Bu kadar basit bunun cevabı.
İsyan etmem diyorsunuz yani.
Yok isyan etmem, ben çalışanımı düşünürüm. Yani hamasetten söylemiyorum. Hayatım böyle geçti.
Keşke bütün işverenler senin gibi olsa abi. Gerçekten.
Eyvallah da yani tabii madalya
Eyvallah.
Ya Ahmet Bey,
veren olmuyor da yine de
Çalışan mutluysa
Ahmet Bey.
faydası yok.
üretim ve e, kalite de güzel olur yani. İyi olur.
Ya
Ama aynaya baktığımda müşteriymiş değilse.
şimdi şöyle bir şey var aslında, biz sanki bu asgari ücretin tek sorumlusunun devlet ya da hükümet olduğu gibi bir mantıkla aslında bu tartışmalar yapılıyor. Halbuki işleyiş şöyle oluyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın davetiyle işçi ve işveren kesimi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda buluşuyor. Onların ortak iradesi ve uzlaşmasıyla bir asgari ücret belirleniyor.
E o da var, evet.
Yani burada taraflardan sadece tek taraf devlet değil.
Tavsiye tabii onlar.
Orada o masada işveren de var, işçi de var ve şöyle bir durum var Ahmet Bey.
Tabii tabii. Yani
İrade kimin?
Ee, irade ortak irade.
ama
Yok, tavsiye mi dedin?
Olur mu canım şimdi e, ve vergide, sigortada devlet gerekli, hükümet gerekli indirimleri yaparak işverenin iknasına destek verebilir.
Uzlaşmayla çıkıyor. Uzlaşmayla çıkıyor. Elbette ki ama mesela son son iki artışta mesela Türk İş Başkanı bayağı direndi ve istediğini aldı.
O da taraf yani. Evet. Evet. Evet, evet.
Mesela işverene göre işçilerin dediği daha böyle öne çıktı.
Yani ve vergide, sigorta priminde indirim yapmak hükümetin işi.
Bir de şimdi şöyle bir çalışma yapılıyor Ahmet Bey. Türkiye genelindeki bütün büyük, küçük, orta ölçekteki şirketlerde hem işçi hem işveren kesimiyle görüşülerek bir beklenti anketi diyebileceğimiz bir çalışma yapıyor.
bunu kim yapıyor?
Bunu hükümet yapıyor. Ee, ve yine bu asgari ücret tespit komisyonuna gelecektir bu da.
Veri olarak.
Tabii bir veri olarak gelecektir. Yani asgari ücretin ne olacağını işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinin bir araya geldiği asgari ücret tespit komisyonu belirleyecek.
Ya muhakkak öyle de sonuçta e, asgari ücretin ort, e, asgari ücret çok yaklaşmış olan seçim sonuçlarını da etkileyecek bir şey.
Etki edecek. Ama zaten bakın şu arkanızda yazan panodaki şeyler hükümetin buradaki temel önceliğinin asgari ücretliyi enflasyona ezdirmemek olduğunu bize anlatıyor.
Evet, evet.
Yani hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Sayın Maliye Bakanı'nın hem Sayın Kurtulmuş'un bütün
Tabii tabii onu söylüyorlar. Ya Maliye Bakanı bir defa enflasyonun üstü diye işaret ediyor.
evet.
Cumhurbaşkanı ve Kurtulmuş'un yaptığı açıklamalara baktığımızda da yani biraz beklentiyi yükselten açıklamalar açıkçası.
Evet ama şimdi burada galiba Dursun Bey ya da Onur Bey söylemişti. Evet şu doğru. Asgari ücret on bin lira olsun ama eğer asgari ücret altı bin beş yüz yedi bin lira olacak ve fiyatlar artmayacaksa altı bin beş yüz ve yedi bin lira olsun. Evet. O daha mantıklı.
Ha bir de evet fiyat zamlar yapılacaksa, yansıtacaklarsa ne olacak ki yani?
Çünkü yani şimdi şöyle şimdi böyle bekliyorlar. Bakın marketler, ben bunu her programda söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Çok iyi kazanıyor. Pandeminin başından beri çok iyi kazandılar. Ama bir türlü o e, kar hırsını biz frenleyemedik. Böyle bir durumumuz var. Yine
O hırsı frenleyemezsin. O öyle bir hırstır ki,
İstanbul Sana aslında frenlemek lazım.
Ama bakkalı ve esnafı ne
öyle bir hırstır ki.
Bakın İstanbul Sanayi Odası'nın açıkladığı ilk beş yüz, Türkiye'nin ilk beş yüz sanayi kuruluşu açıklamasında karlılık oranı yüzde yüz otuz dokuz.
yapacağız Zafer? Yani o marketler.
İşçiye verilen zam yüzde otuz üçte kalmış. Hakan Bey'e de bu noktada katılıyorum. Ya bir kez de siz fedakarlık edin. İşçi, asgari ücretli zaten gerektiği kadar fedakarlığını yaptı.
Ama işte orada da orada da şöyle kar
Bunun çilesini çekti.
Ama doğru.
eden büyük şirketler için sorun değil. Yani işte belki Hakan Bey de diyor ki ben diyor bir parça fedakarlık yapıp veririm diyor. Yani benim için sorun değil diyor ama
Bank, bankalarda binlerce kişi çalışıyor.
ama
Bankaların karı yüzde dört yüz.
ama kendileri için
Ve bankalarda da ücretler çok düşük.
ama ama bir de
Evet.
Olmayan bankalar da var.
ya bir de yani şimdi terzi, kuaför, bakkal, nalbur, yani böyle küçük esnaf
Hı? İki kişi, üç kişi. Tam onu bir yasa getirip muaf tutsunlar.
olabilir mi öyle?
Korusunlar tabii bir şekilde.
Asgari ücret kurallarına
O esnafı koruyacak.
Yani
uygun mudur o?
Yok, o delindiği anda o delik büyür büyür, o zaman e,
Pekala yasayla.
Ahmet Bey aslında rakam telaffuz etmek evet daha heyecan verici oluyor ama ya şu söyleniyor, çalışan enflasyona ezdirilmeyecek.
asgari, asgari ücretin bir anlamı kalmaz.
Yani asgari ücret ona göre belirlenecek.
Onu söylüyorlar zaten.
Evet.
Sonuçta bir rakam çıkacak ortaya.
E herhalde canım bir rakam çıkacak.
Ben onun için deminki analizi yaptım.
Ama o çıkacak, o çıkacak rakam enflasyonu arttıracaksa enflasyon dizginlensin, rakam o kadar artmasın.
Kısaca tekrar edebilir miyim şunu? Eyvallah, o tamam. Ben diyorum ki,
En önemlisi enflasyon.
Evet.
şimdi bakın yedi bin beş yüz açıklanırsa hem işveren söylenecek hem çalışan memnun olmayacak. Bak yedi bin küsur en tehlikeli rakam. Tamam mı? altı bin küsurda da çalışan memnun olmayacak. Psikolojiyi söylüyorum, itirazı olan söylesin yani.
Küçük esnaf yazıyor bak Ahmet Bey.
Hayırsa.
Diyor ki bizim sorunumuz e, emekçiye on bin lira asgari ücret vermek değil diyor. Bizim sorunumuz bankaların aldığı ucuz krediyi, parayı biz de kredi olarak almak istiyoruz, işte, e, emekçiye ödemek istiyoruz diyor.
Elbette. Doğru.
Bankalar yüzde on buçukla alıyor. Şey, e, esnaf nakit ihtiyacı var, yüzde yirmi beşle alıyor.
Maalesef. E doğru. Tabii o işlere bir denetim gelmesi lazım asıl.
Yani evet, esnafa da yüzde on buçukla, yüzde işte onun altında e, kredi versin bankalar.
O çok önemli. Neyse.
Enflasyona yüz, e, esnafa yüz milyar liralık bir biliyorsunuz kredi destek paketi açıklandı.
yüz milyar ne, ne yapacak esnaf?
Yakın dönemde daha da artacak o. Evet.
Yani dolayısıyla esnaf ucuz krediye ulaşsa on bin lirayı rahatlıkla kabul eder yani.
Yok güzel canım, o fena değil. Güzel bir destek.
Ne yapacak? Krediyle mi maaş verecek ya?
Ha şimdi diyorum ki
O da
Evet, yani para yok, nakit yok.
psikolojisini söylüyorum ben. Yedi buçuk iki tarafı da mutlu etmiyor. Altı buçuk bir tarafı hiç mutlu etmiyor. Ne kaldı geriye? Sekiz küsur. Sekiz küsur olursa asgari ücret, netini konuşuyorum, brütünü değil. O zaman çalışan bir nebze mutlu olur ama çok basit bir farkla beş altı yüz liralık, yani dokuz bin üzeri psikolojisi olursa, bu satış rakam psikolojisini Amerikalılar ve Almanlar çok akıllıca uygularlar. Fiyat etiketlerinde görürsünüz, yazar bir doksan dokuz.
doksan dokuz koyarım.
Ne yapsın hükümet sekiz elli dokuz?
Hayır. Diyorum ki dokuzun bir lira bile üstünde olsa çalışan mutlu olur hiç değilse.
Evet.
Çünkü sekiz küsurda zaten işveren e, hay Allah diyecek.
Yani sen zaten sekiz küsürle işverenden tepkiyi alacaksın.
Evet.
Hiç değilse değsin.
Hiç değilse değsin, e, ona göre ha, emekçi
E, emekçi mutlu olsun.
Emekçi mutlu olsun.
mutlu olsun.
İki kesimi memnun etmek mümkün olmayacak ama ya işte o tezde de ben hep o Dursun Bey'e gönderen o küçük esnafı düşünüyorum.
Maliyet eklemesi var.
Yani terziydi, bakkaldı, nalburdu.
Onlara bir yasa gelse diyorum ya. Bir özel koruma yasası çıkarsın.
Ama o tek, teknik olarak nasıl olacak bilmiyorum onda yani.
Şöyle der mesela,
Sigorta primlerini devlet ödeyebilir yani.
sekiz kişinin altında eleman çalıştıran için bir geçici bir yıllık bir yasa çıkaracak.
Sigorta primlerini diyor, sigorta, sigorta primlerini devlet öder.
K H K çıkaracak.
Vergi almadığı için de e, brütle net aynı olur yani.
Şöyle özellikle kadın girişimciler için falan devletin böyle bir şeyi var.
Evet, böyle bir şey var.
Ama bunu tabii belki genişletip küçük esnafın tamamına teşmil etmek gerekebilir.
Evet. Ya da beş kişinin altı ya da yedi kişi, bilmiyorum yani.
Ama devlet bunu yap, hiç yapmadı.
Peki yani hayırlısı olsun diyelim ya.
Evet. Aynen.
Ne diyelim yani?
Bir ek yapmak isterim bu konuda. Bir de şey var, asgari ücret belirlenirken şunu da unutmamak lazım. Yani tabii ki yüksek belirlemek lazım ki asgari şeyin e, maliyeti e, şey olan, yani toplumun alt e, kazançlı insanların mutlaka bir fayda sağlaması lazım ama mesela herkesi de etkileyen bir şey bu. Niye? İşte para cezaları, bazı yaptırımlar asgari ücrete oranlı olarak belirleniyor.
Tabii harçlar, şeyler bir sürü.
Tabii tabii. Bütün Türkiye'deki, ülkedeki bütün fiyatlandırmaları etkileyen bir şey.
Evet. O, o şeyle yani asgari ücreti arttırdığınız zaman aynen bu, bu temel olarak bu yansıyacak.
Temel girdilerden birisi. Evet.
Yani yansısın da eğer enflasyon olmayacaksa elbette ki yansısın ama bunları da dikkate alarak çözüm önerisi sunmak gerekiyor.
Şüphesiz doğru söylüyorsunuz. Şimdi evet bu konuyu kapatabiliriz. Ee, bu enf-, e, asgari ücret meselesini. Ama yani ben bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Önemli olan enflasyon, enflasyonun düşürülmesini sağlamak gerekiyor. Ee, onun sağlanması halinde bu tür tartışmaları daha az yapacağız.
Evet.
Ee, öyle görünüyor.
Ama Onur Bey'in söylediği bir denge var ya Ahmet Bey. Asgari ücret uzun yıllardır Türkiye'de hakikaten üç yüz üç yüz elli dolar e, seviyesinde oluyor. E, denge biraz daha sanki öyle kurulur gibi yani üstüne.
Evet, ona dikkat ederler diye düşünüyoruz ama bakalım nasıl.
Bir de
Ama sizin söylediğiniz şöyle bir doğru taraf var. Yani işin önemli kısmı o. Bir masa kuruluyor. Masanın etrafında işveren, iş, işçi temsilcileri oluyor, hükümet var. Yani rakam böyle e, iki dudağın arasından çıkan bir rakam değil o. Yani belli bir oluşum süreci var onun.
Değil, değil.
tabii burada e, seçim senesi olduğu için e, hükümet, Çalışma Bakanı emekçinin yanında olacak.
Ha, hükümetin ne diyeceği?
Yani e, işveren birse e, emekçi on.
Valla şöyle,
Tabii.
Bir oya on oy. Yani oylar da eşit.
bu bir bu bir bakan güzellemesi değil.
O yüzden evet.
Ben hayatımda ilk defa çalışanların sendikal haklarını savunan bir Çalışma Bakanı gördüm. Vedat Bilgin hakikaten bu konuda.
Bundan önceki bakanlar savunmuyor muydu?
Ya bu kadar net bir şekilde hani
Hepsi savunuyor. Çalışma Bak Çalışma Bakanı'nın görevi o yani.
Yani AK Parti hükümetleri için de söylediniz herhalde.
bu kadar net bir şekilde yo yo bu kadar net bir şekilde hani tavır koyan, e, bunun olması gerektiğini söyleyen Hakikaten ben daha önce hatırlamıyorum yani.
Tabii ilk Çalışma Bakanı rahmetli Bülent Ecevit'i de
Peki.
Aynen ya.
Tabii Bülent
saygıyla anmak lazım.
Bu
Ecevit'in de evet
O işin
sendikal hakların
Abi
temelinde o var
getirilmesi
bütün bir
yani.
işçilerin
özellikle.
cumhuriyet tarihini kastetmemiştir
Yok
Tabii tabii AK Parti
herhalde.
yok yani konu açıldığı için, bakanlık konusu açıldığı
tarihini kastetti, o yüzden.
ya ben ben bunu her programda söylerim laf geldi mi?
için evet bu, bu işin temelinde o var çünkü.
Hakikaten Türkiye'de çalışma hayatında Bülent Ecevit'in çalışma döneminde,
Tabii.
Attığı imza evet.
Çalışma Bakanı döneminde atılan adımlar gerçekten belirleyici olmuştur.
Milat.
Yani
Milat.
Evet. Peki. Bu konuyla ilgili söyleyecek bir şeyi olan var mı? Ya şimdi konuşsun ya da programın sonuna kadar bu konuyla ilgili hiçbir şey demesin.
O zaman çok kısa bir şey söyleyeyim. Şimdi eğer enflasyonun altında olmayacak sloganı var ya, o bir şey yüzde seksen diyelim. Yani bir seksen. Ee, çarparsak dört bin iki yüz elli üç ile e, yedi bin altı yüz altmış ediyor. İşte deminki analizi onun için yaptım. Yani yedi bin altı yüz verdiğiniz zaman hı,
Yani bir dakika bir dakika bu hesaba göre enflasyonun altında kalmayacaksa eğer kaç olacak?
evet, yedi bin altı yüz altmış beş.
Yani şu Aralık iki bin yirmi bir itibariyle yaptığı hesabı Aralık iki bin yirmi ikide yaparsanız bu rakam çıkıyor aşağı yukarı.
Hükümet başka bir hesap yapabilir mi?
E yapar elbette ki ama yani, yani yapması gereken en az budur.
En azı söyle.
Yani ne, e, Maliye Bakanı eğer diyorsa ki enflasyonun üzerinde olacak, en az bunu vermesi lazım.
Yok, hayır.
yedi bin altı yüz altmış beşin altı olmaz. Ben de diyorum ki bu psikolojiyle yedi bin altı yüz öyle bir rakam ki diyorum.
Bunun üstünü verirse enflasyon üstü olacak.
Veya yedi bin yedi yüz.
Yo, haklısınız şimdi.
Ha, işveren de mutsuz olacak, iş gören de mutsuz.
Halbuki diyorsunuz bir miktar arttır.
Bari sekiz bin beş yüz, dokuz bin verin.
yedi bin yedi yüz elli açıklanır, sekiz bin olur. O zaman ben de tahminimi söyleyeyim.
Yani dört bin iki yüz elli üzerinden yüzde seksen seksen beş çıktınız değil mi aşağı yukarı?
<laughs>
Evet.
bir seksen, bir
Tabii TÜİK verisi üzerinden.
O şey
seksenle çarpma.
bir nokta sekiz ile çarptım.
Cum- Cumhurbaşkanı rakama bir bir şey ekliyor değil mi?
Evet, aynen.
Öyle bir gelenek oldu, öyle bir gelenek var.
Tabii bir, bir dokunuş olur. Evet.
Refah payı diyor, evet.
O zaman sekiz bini buldu Hakan Bey.
Yalnız
Vallahi inşallah.
Ya o zaman
Hakan Bey bir endişe aldı sekiz bin rakamı duyunca. <laughs> Şimdi.
Yok.
sekiz bin iyi mi?
Bu emekçiden yana.
Hiç değilse ama yani açıkçası söyledim fikrimi.
Bu arada gerçek
Bu
dokuz bin iyi.
yani yoksulluk sınırı falan diye baktığınız zaman reel anlamda söylüyorum.
durumda bizim fedakarlık yapmamız lazım.
on bin liranın altındaki her şey az. Yani buradaki bizim kullandığımız parametreler başka yoksa gerçekten on binin altında bir ailenin geçimi, iki kişilik bir ailenin geçimi.
Ya zaten Faik Bey de Faik Bey de oradaki açıklamasında şey diyor yani e, ya açlık sınırına işaret ediyor
yedi bin üstü diyor.
Evet,
yani.
Evet o.
Ona göre söylüyorum diyor yani.
maalesef. Maalesef.
E, yedi bin rakamını ona göre söylüyor yani.
Bir de Türkiye'de döviz fiyatlarının özellikle
Siz fark ettiniz mi onu?
Evet evet o, zaten onu emsal gösteriyor.
dö- döviz fiyatlarının yani Türk lirasının çok değersiz olması nedeniyle aslında şu var.
Şimdi
Biz şu anda Türk lirası kazanıyoruz.
Euro ya da dolar harcıyoruz. Öyle olduğu için maalesef açlık sınırları üzerine konuşuyoruz.
Tabii tabii. O çok önemli bir sorun.
Ahmet Bey, şimdi İzmir'den benim de benim de tanıdığım bir işveren diyor ki yanında bir ile yedi kişi çalıştıran esnafın durumu iyi değil.
İthalat yüzde kırk artmış yani.
Eğer artış yapılacaksa S G K ödemeleri geçici olarak devlet tarafından ödenmeli.
Ha işte Hakan Bey'in söylediği
Bu evet, evet.
Evet evet. Bu olmalı.
formüllerden birini önermiş.
Şimdi zaten işte küçük işletmelerde hani sorun biraz daha büyük gibi.
Doğru. O beyefendi doğru söylüyor. Doğru bu.
Ama orada da piyasada şöyle bir şey oluyor. Mesela kadın teşvikinde de böyle bir sorun var reel sektör içinde. Evet, bu teşviki veriyor ama mesela başka bir yerden S G K borcumuz var, pat bozuyor hemen. E zaten onun borçlanmaması mümkün değil.
Ha.
Yani zaten primini tam olarak ödeyen insan buna muhtaç değil. Bu, e, bu düzenleme yapılırken mevcuda, mevcuttan biraz farklılaşmak gerekiyor.
Peki.
Borcu varsa bu imkandan faydalandırmıyor yani.
Mesela borcu varsa faydalı. E zaten borcu olan adam buna ihtiyacı var.
Konu, konuyu kapatalım. Evet. Şimdi siyaset gündemine geçmek istiyorum.